Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Balonla bir giriş yaptım bu sefer. Bugün sizlerle birlikte yılbaşı özel çekeceğiz. Yani her, e, herkes bildiği gibi yılbaşında hediyeler dağıtılıyor. E, bugün de sizlerle birlikte odada gizli olan hediyeyi bulacağız. Burada bir ipucum var. Buradan yola çıkarak ipuçlarını bulacağız ve en sonunda ödülümüzü bulacağız. Bu arada YouTube kanalımız elli aboneye geçti arkadaşlarım. Yani yüzü yaraladık diyelim. Hazırsanız hemen devam edelim. İlk olarak ben şunu çıkarmak istiyorum. Şu gözlüğü çıkarmak istiyorum. Rahatsız etti. E, şapkamla devam edeceğim. Evet, zürafa. Zürafa odamda var mı? Zürafa yok. Odamın hiçbir yerinde zürafa yok. E, zürafa arkadaşlarım, zürafa nasıl bir şey? Uzun bir şey. O zaman ne yapıyoruz? Hemen uzun bir yerlere bakacağız. Uzun bir yer, mesela kitaplığım var. Şu kitaplığımın en üst yeri çok uzun. Hemen oraya bakacağım derken şapkam düştü. Şapkasız da devam edeceğim. Hemen çıkıyorum arkadaşlar ve bakıyorum. Evet arkadaşlarım, burada bir çiçek var. Hiç inmeden şuradaki bildiğiniz gibi bir çiçeğim var. Buna bakmak istiyorum. Hemen kenarında çıktı. Bunu biraz incelemem gerekiyor sizlerle birlikte. Diğer ipuçlarımı koydum. Bu arada arkadaşlarım sekiz dakikamız var. Bunu da söylemeyi unutmayalım. sekiz dakikamız var. sekiz dakika içinde bulmamız gerekiyor. Be- gerekiyor. Hemen hızlı olacağım. Burada gördüğünüz gibi üç tane şekil var ve bir kitap var. Ben direkt kitaptan başlayacağım. Kitaplığıma bakacağım. Hemen şuralara bakıyorum. Evet, yok burada. Şunların arasına bakacağım. Ve buldum. Evet, şöyle bir tane teleskopumuz var. Bir tane küçük yıldızımız var. Bir tane de kilidimiz var. Kilit. Odada kilitli kaldım. Hemen anahtarlarıma bakıyorum. Anahtarlarım da değil. Hemen kapıya gidiyorum. Buraları olmaz zaten. Hemen kapının altına bakacağım. Ve halının altından da bu çıktı arkadaşlarım. Burada bir biberimiz var. Bir tane biberimiz var. Bir tane de video, işte ne bileyim müzik gibi bir şey var. Şunları bırakacağım. Müziklerimiz arkadaşlar. Artık müzik dinlemek için, yani müzik çalar değil de YouTube gibi bir YouTube gibi, YouTube, Google gibi bir sürü yerlerden e, dinleyebiliyoruz. O yüzden ben tabletimden tabletimin bakmak istiyorum ve buradan çıktı. Evet, buradakileri hemen göstereyim sizlere. Bir tane dokuz numaramız var. Hemen bakalım odaya. dokuz numaramız yok arkadaşlarım. Süpermenimiz var. Uçan bir süpermenimiz var arkadaşlarım. Süpermen yani. Perde var yani Süpermen desenli ama başka da hiçbir şey yok. Burada da bir tane balonumuz var. Uçan balonumuz. Balonumuz sadece bu var arkadaşlarım bizde. Onda da yani içinde mi diyeceğim ama yok içinde. Evet, hemen o zaman son olan kulaklık. Kulaklığım var arkadaşlarım. Hemen şu şapkamızı çekelim şuradan. Evet, kulaklık arkadaşlarım. Ve kulaklığa bakıyorum. Kulaklığın saklanabilecek. Hemen etrafına bakıyorum ve evet arkadaşlar, şunun altından hemen Bir ipucu kağıdımız daha çıkıyor. Hemen ipucu kağıdıma bakıyorum. Ya bir robotumuz var. Robot yani, yani saklanabilecek robotla ilgili bir şey yok. Bir böyle değişik bir resmimiz var. Bununla ilgili de bence değişik resimler. Astronotumuz var. Astronotla ilgili yıldızlar var ama yıldızlarla da yıldızlar var yukarıda resim olarak. Ama ben yıldızların oraya saklanması imkansız. Zaten saklansaydı da görürdüm. Son olarak şemsiye var arkadaşlarım. Şemsiye var. Hemen şemsiyeye gidelim. Gelin arkadaşlarım siz de. Evet, burada bir tane şemsiyemiz var. Ve şemsiyenin yanında arkadaşlarım ödülümüz burada. Arkadaşlarım umarım sekiz dakikayı geçmemiştir. Yani sekiz dakikadan az, bayağı hızlı olduk. Arkadaşlarım ödülümüzü bulduk. Hadi gelin açalım. Şu balonumuzu atalım hemen. Evet arkadaşlarım, ödülümüzü açıyoruz ve arkadaşlarım bakın çok güzel bir mikrofon çıktı ödülümüz olarak. Bununla da aynı renk gümüş. Hemen deneyelim. Denemesini yapalım. Açılıyor şu an. Evet arkadaşlarım, kaldığımız yerden devam ediyoruz hemen. İnceltide kalmıştık. En son sesim inceldi. Nasıl normale dönüyor? Buraya mı basıyor? Hey. Kalınlaşmış. Tamam. Şimdi normale döndü. Ne? Ha, bu da yankı yaptırıyor. Evet arkadaşlar, ödülüm de bu. Hemen kapatacağım. Evet, o zaman hemen klasik bitirişimizi yapalım. Kanalıma abone olmayı, like atmayı, çan resmine tıklayıp videolarımdan haberdar olmayı ve yorumlara istediğiniz video türleri ya video türlerini yazmayı unutmayın. Hoşçakalın.